Merhaba arkadaşlar, Gri Ekonomi kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle XRP hakkında konuşacağız. XRP ile ilgili önemli bir fiyat tahmini var. Bunu inceleyeceğiz. Bununla birlikte Bitcoin'de ve genel piyasalardaki son durumu da yine incelemeye çalışacağız. XRP'nin genel tablosundan başlayalım isterseniz. Son 24 saatte XRP'de %1.26'lık düşüş görüyoruz. Fakat geçtiğimiz saatler itibariyle bir ivme içerisinde olduğunu gözlemleyebiliriz. Yaklaşık olarak 59.50 seviyelerinden 61.60'lı seviyelere kadar yükselmiş durumda. Bitcoin'e bakacak olursak Bitcoin artık 70.500 dolar barajını da aşmış durumda ve gece saatlerinden itibaren başlayan yükseliş bugün itibariyle, şu an itibariyle 70.550 seviyesine kadar ulaştı ve Bitcoin'de artık yeni rekor seviyesi diyebiliriz ve bu rekor sürekli olarak güncellenecektir önümüzdeki süreçte. Bu yükseliş aynı şekilde altcoin'leri de ben pozitif bir şekilde etkileyebilir diye düşünüyorum. Burada Bitcoin için belli bir beklenti var aslında. 100 bin dolara ulaşacak mı? 150 binler, işte 200 binler, 250 binler. Uzun zamandan beri bu şekilde sürekli tahminlerde bulunuluyordu. Bulunduğumuz noktada da artık o seviyelere yavaş yavaş yaklaşıyor gibiyiz. Burada eğer altcoin'lerden bir yükseliş beklentisinde olacaksak bunun için Bitcoin'in biraz daha güzel seviyelere ulaşıp ardından yatay devam etmesi önemli olacaktır. Örneğin geçtiğimiz günlerde Bitcoin 65.000 67.000 arasında bir yatay süreç izledi ve bu ne oldu? Altcoin'lerin çok fazla işine yaradı. Bazı meme coin'ler %200, %300, %400'ler yaptı bir haftada. Yapay zeka projeleri sırasıyla güzel yükselişler yakaladı ve farklı projeler bu sayede ertesi gün işte farklı günlerde güzel yükselişler yaşayabiliyorlar. Çünkü Bitcoin'deki para altcoin'lere kayıyor ve sırasıyla güzel yükselişler geliyor. Burada Bitcoin yükseldiği sürece para biraz daha Bitcoin tarafına yönelebilir. Altcoin'lerde biraz daha yavaş bir ilerleyiş görebiliriz ama Bitcoin biraz daha soğuduğu zaman, Bitcoin biraz daha yavaş ilerlediği zaman altcoin'lerde yine güzel yükselişler görebileceğimize inanıyorum. Şimdi XRP'den devam edecek olursak XRP'nin fiyatı da aynı şekilde pozitif bir şekilde yansıdı. Bitcoin'deki yükseliş XRP'ye de biraz daha yansımış gibi gözüküyor. Şimdi dilerseniz Ripple ile ilgili, XRP ile ilgili önemli bir haber var. Onu sizlerle paylaşalım. Cointürk.com'un haberi arkadaşlar, Ripple için %700 artış tahmini, ünlü analistlerden XRP yorumu denmiş. XRP fiyatı devam eden kripto para piyasası rallisinde geride kaldı ve Ocak 2018'de belirlenen zirve değerine bir türlü ulaşamadı. XRP'nin 2024'teki fiyat getirisi kripto piyasasında hakim olan yukarı yönlü duyarlılığa rağmen yalnızca %1,85. Örneğin Bitcoin ve Ethereum aynı dönemde %58 ve %68,5 değer kazandı. Belki de daha şaşırtıcı olan XRP BTC paritesinin son 5 yılda %88 değer kaybetmiş olması. Gerçekten üzücü bir tablo.
Ripple cephesinde neler oluyor? Belki de daha şaşırtıcı olanı yatırımcıların odağını yeni başlatılan Bitcoin ETF fonlarına yapılan yatırımlardaki artışa, Bitcoin halving etkinliğine ve Mayıs ayına kadar Ethereum Spot ETF fonlarının onaylanmasına ilişkin spekülasyonlara kaydırması nedeniyle XRP BTC paritesi son 5 yılda %88 değer kaybetmiş olması. Tabi burada Bitcoin tarafı için olumlu haberler gelirken, kripto adına pozitif haberler gelirken XRP tarafında negatif bir beklenti var. Önünde negatif bir engel var. Bu da Ripple ve SEC arasındaki dava. Bu davadan henüz bir karar çıkmadı ve 3 senedir süre gelen bir dava olduğu için artık yatırımcıları bezdirmiş durumda. Sürekli bir erteleme söz konusu oldu. Bu da tabii ki XRP yatırımcılarının canını sıkan önemli bir etken oldu. Devam edelim haberimize. Teknik olarak XRP fiyatı aşağıda gösterildiği gibi Aralık 2017'den bu yana çok yıllı azalan trend çizgisi direncinde aşırı satış baskısıyla karşı karşıya. Yatırımcılar 2024 yılında bu trend çizgisinin üzerinde kararlı bir kapanış yapamadı. Görüyorsunuz sürekli bir düşen trend içerisinde olduğunu görüyoruz ve aslında bunun kırılmasıyla birlikte güzel seviyeleri görebiliriz gibi duruyor ama bir türlü o seviyeler aşılamamış durumda şu anda gösterilen tabloda. 2024 yılında XRP fiyatının düşüşü aynı zamanda azalan balina sayısıyla da aynı zamana denk geliyor. Özellikle en az 100.000 XRP tutan en zengin adreslerinin sayısı bu yıl önemli ölçüde azaldı. Bu da XRP'ye olan yatırımcı ilgisinin azaldığını gösteriyor. Bu arada ABD Menkul Kıymetler ve Borsa Komisyonu ile Ripple arasında devam eden yasal anlaşmazlığın belirsizliğe katkıda bulunduğunu belirten kripto yanlısı avukat Bill Morgan davayı takip ediyor. ABD Bölge Mahkemesi yargıcı Analisa Torres'in bu ayın başlarında düzenleyicinin son başvuru tarihini uzatmasının ardından SEC ve Ripple davası muhtemelen Mayıs 2024'e kadar sürecek. XRP grafik analizi. Yükseliş senaryosuna göre XRP fiyatı Haziran 2024'e kadar %15'lik bir artışla 0,75 dolara ulaşmayı hedefliyor. Bu seviye XRP USD paritesinin azalan trend çizgisi direncine ve 0,236 Fibonacci geri çekilme çizgisine yakın. Dahası XRP'nin azalan trend çizgisi ve 0,236 Fibonacci geri çekilme çizgisinin direnç birleşiminin üzerinde belirleyici bir kırılma fiyatı 1,11 dolara kadar yükseltebilir. İlginç bir şekilde böyle bir senaryo piyasa analisti Josh Alemzadeh tarafından paylaşılan 2014-2017 fraktalını tekrarlayabilir denmiş.
Tarihin tekerrür etmesi halinde Alemzade XRP fiyatının önümüzdeki birkaç ay içinde 3,55 doların üzerinde yeni bir rekor kırmasını bekliyor. Tersine alçalan trend çizgisi direncinden potansiyel bir geri çekilme XRP'yi mevcut fiyat seviyelerinden %20 düşüşle 0,50 dolara kadar bir düşüş için konumlandırabilir. Bu seviye yükselen trend çizgisi destek seviyesi olarak çok önemli denmiş. Grafikleri de zaten sırasıyla sizlerle paylaştık. Burada görüyorsunuz çekilme noktası 0,50 dolar seviyeleri, destek noktası daha doğrusu. Eğer bu seviye kırılamazsa bir şekilde çekilme 0,50'lere kadar düşebilir denmiş. Tabi aşılması durumunda da 3,55 dolar seviyesi yeni bir rekor seviyesi olarak beklendiğini belirtmiş. Mümkün mü? Açıkçası şu anda piyasa koşullarına baktığımızda Bitcoin'in çok kısa sürede artık görüyorsunuz 70.800 barajını da aştı ve 71.000 belki 75, 80, 100 bin dolar seviyelerini hedeflediği bir senaryoda XRP'nin de elbette yükselme potansiyeli olduğunu belirtmek istiyorum. Bunun yanı sıra XRP için önemli olaylardan bir tanesi Ripple ve SEC arasındaki dava ve bu davanın Mayıs'a kadar, belki Haziran'a kadar, en azından 2024'ün ortalarına kadar bir şekilde sonuçlanması, çözülmesi bekleniyor bu davanın. Çünkü 3 seneden beri süregelen bir davadan bahsediyoruz ve hem yatırımcılar hem taraflar gerçekten bezmiş durumda. Bunun yavaş yavaş artık sonuna geldiğimize ben inanıyorum ve bunun da yine Ripple tarafı için, XRP tarafı için pozitif bir olay olması elbette mümkün ve Ripple lehine bir karar çıkması durumunda yine ayrıyeten çok daha güzel yükselişler görebileceğimize inanıyorum. Çünkü geçen sene biliyorsunuz özet bir kararın çıkmasıyla birlikte fiyat 46-47 sent seviyelerinden bir anda 80 sent, 90 sent seviyelerine ulaştı. Yine buna benzer bir senaryonun eğer karar Ripple lehine çıkarsa gerçekleşmesi mümkün ki şu anki piyasa dinamiklerine baktığımızda çok daha sert yükselişler gelme potansiyeli bile olduğunu düşünüyorum Ripple lehine bir karar çıkması durumunda. Onun dışında biliyorsunuz XRP için şunları söylüyorduk. İşte gerek bankalarla çalışma potansiyeli, gerek ülkeler için dijital para yani CBDC üzerine çalışma potansiyeli olsun. Bunlar hep XRP'yi bir adım daha ön planda tutuyor diğer projelere kıyasla. Çünkü teknolojisi gerçekten paranın en azından yerine konulabilme açısından veya sınır ötesi ödemeler için kullanılabilme açısından çok kıymetli bir konumda. Bu nedenle XRP'nin yine teknolojisi, işte işbirlikleri, Ripple tarafının belki ülkeler çapında merkez bankalarıyla çalışma gibi bir potansiyeli olursa yine aynı şekilde bunlar da XRP'yi bir adım daha ön plana taşıyacaktır. Teknolojisi buna mümkün. Geçtiğimiz günlerde işte farklı ülkelerle, farklı bankalarla işbirliklerini açıkladılar ve bunun devam etmesi durumunda Ve Ripple davası, Ripple ve SEC davası da çözülmesi durumunda XRP'nin önünde gerçekten kolay kolay durulamayacağını ben düşünüyorum. Bununla birlikte tabii önümüzdeki aylarda bir Ethereum ETF'si beklentisi var ve bu ETF ile birlikte eğer onaylanırsa tabii ki bir altcoin rallisi de görebiliriz. Ethereum öncülüğünde bir altcoin mega boğası gelebilir ve bu senaryoda da tabii ki altcoin'lerin pek çoğunun güzel yükselişler yaşaması mümkün. XRP'de onlara dahil olabilir diye düşünüyorum. Şu an için söyleyebileceklerimiz bunlar arkadaşlar. Tabii Bitcoin'deki güzel yükseliş devam ediyor. Umarım belli bir yerden sonra artık altcoin'lere de bu güzel yükseliş sıçrar. XRP'nin de artık yatırımcılarını memnun etme, mutlu etme zamanı geldi diye düşünüyorum. Hatta geldi de geçti bile. Pek çok proje uçarken XRP biraz daha yavaş kaldı. Umarım yakın zamanda XRP'nin de güzel ataklar yaptığını görürüz. Şu an için söyleyebileceklerimiz bunlar arkadaşlar. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur. Bu videoda anlatılan hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildir. Yatırım kararlarınızda karınızdan da zararınızdan da bizler sorumlu değiliz. Videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.